Bu videomuzda dünya tarihinde çeşitli sebeplerle tahta geçmek zorunda kalan veya kendisi çıkan çocuk yaştaki hükümdarları sizlere tanıtacağız. Bu küçük hükümdarlar her ne kadar anneleri ya da naipleri tarafından yönlendirilmiş olsalar da içlerinden bazıları çocuk yaşlarına rağmen tarihin akışını değiştirmeyi de başarabilmişlerdir. Birçoğu Türk olan ve tarihin seyrini değiştiren çocuk hükümdarların gelin kimler olduklarına, kaç yaşında tahta çıktıklarına ve ne kadar hüküm sürdüklerine birlikte göz atalım. İkinci Friedrich on beş yaşındayken tahta çıkmıştır. dört yaşında Sicilya Kralı, sekiz yaşında Almanya Kralı, bin iki yüz dokuz yılında ise on beş yaşındayken Papa ikinci. Innocentius tarafından Kutsal Roma German İmparatoru olarak taç giydirildi. kırk bir yıl hüküm sürdükten sonra bin iki yüz elli yılında vefat etti. Genç Osman on dört yaşındayken padişah oldu. bin altı yüz dört ve bin altı yüz yirmi iki yılları arasında hüküm süren on altıncı Osmanlı padişahı olan Genç Osman, tarihte eşine az rastlanır bir şekilde tahttan indirilerek çeşitli hakarete ve saldırılara maruz bırakıldıktan sonra Yedikule zindanlarında Yeniçeriler tarafından boğularak öldürüldü. İkinci Osman, babası Sultan birinci Ahmet'in yaptırdığı Sultanahmet Camii'nin yanındaki türbesine defnedildi. Tahta çıkar çıkmaz devlet erkanı içindeki üst düzey yetkilileri değiştirmiş, müderris ve kadıların atanma yetkilerini Şeyhülislam'dan almıştır. İkinci Osman, ayaklanma ile öldürülen ilk padişah oldu. dokuzuncu Louis on iki yaşındayken taç giydi. Louis, dokuzuncu Fransa kralıdır. Babası sekizinci Louis'in ölümü üzerine Fransa kralı olmuş ve bin iki yüz yetmişte Tunus'ta sekizinci Haçlı Seferi'ni yapmaktayken ölmüştür. Raminus Augustus on iki yaşında tahta çıkarak hükümdar oldu. otuz bir Ekim dört yüz yetmiş beş ile dört Eylül dört yüz yetmiş altı tarihler arasında hüküm sürdü. Augustus son Batı Roma İmparatorudur. Romanus Augustus'un tahttan indirilişi Batı Roma İmparatorluğu'nun sonu ve Orta Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edilir. Fatih Sultan Mehmet ilk taht deneyimini on iki yaşında yaşadı. Bir süre sonra tahttan indi ancak babasının ölümüyle tekrar tahta çıktı. İlk olarak bin dört yüz kırk dört ve kırk altı yıllar arasında kısa bir dönem, daha sonra ise bin dört yüz elli birden bin dört yüz seksen bir yılında ölümüne kadar otuz yıl boyunca hüküm sürdü. İkinci Mehmet yirmi bir yaşında İstanbul'u fethederek bin yıllık Bizans İmparatorluğu'na son verdi ve bu olay birçok tarihçi tarafından Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edildi. Ahmet Şah Kaçar on bir yaşında babasının sürgün edilmesiyle tahta çıktı. Babası Muhammed Ali Şah'ın sürgün edilmesinden sonra on bir yaşında tahta çıktı. bin dokuz yüz dokuz ve bin dokuz yüz yirmi beş tarihleri arasında İran'ı yönetti ve bin dokuz yüz otuz yılında vefat etti.
İkinci. Lajos henüz on yaşındayken kral oldu. bin beş yüz on altı ve bin beş yüz yirmi altı yılları arasındaki Macaristan ve Bohemya kralı oldu. birinci Süleyman'ın gönderdiği Osmanlı İmparatorluğu elçisinin kafasını keserek birinci Süleyman'a geri göndermesi sebebiyle Osmanlı İmparatorluğu ile yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Meydanı'nda karşı karşıya geldi. yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Meydan Muharebesi'nde ordusu Osmanlılar karşısında büyük bozguna uğradı. Kendisinin savaş alanından kaçarken Karasu bataklığında boğulduğu biliniyor. Wilhelmina yine on yaşında hükümdar olan çocuklardan olan Wilhelmina bu unvana sahip en küçük kız çocuğu olarak da tarihe geçti. bin sekiz yüz doksandan bin dokuz yüz kırk sekizdeki feragatına kadar yaklaşık elli sekiz yıl Hollanda kraliçeliği yaptı. Tahmasp on yaşında İran Şahı oldu. Tahmasp elli iki yıl ile Safevi Hanedanı'nın en uzun hükümdarlığını süren İran Şahı oldu. bin beş yüz yirmi dörtte on yaşında tahta çıktı ve elli iki yıl tahta kaldıktan sonra bin beş yüz yetmiş altı yılında vefat etti. Deli Petro da yine on yaşında tahta çıkan çocuk hükümdarlar arasında. Deli Petro, Rusya'yı yedi Mayıs bin altı yüz seksen ikiden sekiz Şubat bin yedi yüz yirmi beşteki ölümüne kadar yöneten Rus çarı oldu. Kimi tarihçiler tarafından Rusya'yı Avrupa'nın ve dünyanın kaderinde söz sahibi devletlerin arasına soktuğu düşünüldüğünden büyük sıfatıyla anılırken, kimi tarihçiler tarafından davranışları sebebiyle Deli Petro olarak anılmıştır. üçüncü. Henry dokuz yaşında tahta çıktı. üçüncü Henry on dokuz Ekim bin iki yüz on altı ve on altı Kasım bin iki yüz yetmiş iki yılları arasında İngiltere Kralı olarak hüküm sürdü. elli altı yıl gibi uzun bir zaman tahta kalarak İngiltere ve Büyük Britanya hükümdarları arasında elli yıldan daha uzun süre hüküm süren İngiltere hükümdarlarının ilki oldu. altıncı Edward dokuz yaşındayken kral oldu. altıncı Edward bin beş yüz kırk yedi ve bin beş yüz elli üç yılları arasındaki İngiltere ve İrlanda kralıydı. Tudor hanedanından ülkeyi yöneten üçüncü kişidir ve ülkenin Protestan kurallara göre doğan ilk hükümdarıdır. yirmi sekiz Ocak bin beş yüz kırk yedide dokuz yaşındayken ülkenin başına geçmiştir. bin beş yüz elli üç yılında verem sebebiyle on beş yaşındayken vefat etti. altıncı Konstantinos da dokuz yaşında hükümdar olanlardan. altıncı Konstantinos yedi yüz seksen ile yedi yüz doksan yedi yıllar arasındaki Bizans imparatoruydu. Konstantinos daha beş yaşındayken yedi yüz yetmiş altıda babası tarafından ortak imparator olarak ilan edildi ve törenle taç giydirildi. Babası yedi yüz seksende öldüğü zaman daha dokuz yaşında ve yetişkin değilken Bizans'ın tek hakimi oldu. Tutankamon da yine dokuz yaşında hükümdar olmuştur. Tutankamon, milattan önce bin üç yüz otuz iki ve bin üç yüz yirmi üç yılları arasında hüküm sürmüş Mısır firavunudur. dokuz yaşında firavun olmuş, dokuz yıl hüküm sürdükten sonra yine genç yaşta vefat etmiştir.
Christina. Christina ise tam altı yaşındayken kraliçe olmuştur. bin altı yüz otuz iki ve bin altı yüz elli dört yılları arasında hüküm süren İsveç kraliçesi altı Haziran bin altı yüz elli dörtte tahttan indirilerek yerine kuzeni onuncu Carl Gustav kral oldu. Bu olayın ardından Christina İsveç'i terk etti ve Roma'ya yerleşti. Burada dinini değiştirdi ve Katolik oldu. on dokuz Nisan bin altı yüz seksen dokuzda ise Roma'da öldü ve Aziz Petrus Bazilikası'na defnedildi. Üçüncü Gıyaseddin Keyhüsrev yine altı yaşında hükümdar olanlardan. Keyhüsrev bin iki yüz altmış beş ve bin iki yüz seksen dört yılları arasında Anadolu Selçuklu Sultanı oldu. Üçüncü Gıyaseddin Keyhüsrev babası dördüncü Kılıç Arslan'ın İlhanlılar tarafından idam edilmesi üzerine çocuk yaşta tahta çıktı ve bin iki yüz seksen dört yılında Moğollar tarafından idam edildi. Dördüncü Mehmet altı yaşındayken tahta çıktı. Dördüncü Mehmet, Avcı Mehmet adıyla da anılır. Babasının tahttan indirilmesinin ardından bin altı yüz kırk sekizde altı yaşında tahta çıkan tarihimizdeki en genç padişah oldu. Ava düşkünlüğünden dolayı Avcı lakabıyla da anıldı. otuz dokuz yıllık saltanatıyla birinci Süleyman'dan sonra en uzun süre hükümdarlık yapan Osmanlı padişahıdır. Ve dünya tarihinin beş yaş ile en küçük hükümdarı olan Çin hükümdarı Şanji. Babası Hang Taiji'nin ölümünün ardından henüz beş yaşındayken tahta çıktı. Şanji, Çin'in Qing Hanedanı'nın üçüncü imparatorudur. Saltanatı bin altı yüz kırk üç yılında başlamış ve on sekiz yıl sonra bin altı yüz altmış bir yılında ölünceye dek devam etmiştir.